Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Sizin için bugün iki tane video yayınlıyorum. Ve bu iki video Legends of Korra ile ilgili olacak. Legends of Korra çıktığı günden beri tartışmaya sebep olan ve bazı insanların önyargıyla yaklaştığı, bazı insanların ise nefret ettiği bir seriye döndü. Tabi internette bununla ilgili güzel yorumlar da var, kötü yorumlar da var. Sizin için bu yorumların her birini toparladım, kendi süzgecimden geçirerek size sunuyorum. Video çok uzun olacağından dolayı da ikiye bölme kararı aldım. İyi ve kötü, düzen ve kaos şeklindeki videoyu da inceleyebilirsiniz. İki videonun da girişi aynı. Legends of Korra benim için şu iki terimden ibaret. Beautiful Mess. Ortada bir kaos var. İnanılmaz kaotik şeyler dönüyor. Serinin içinde de anlayacaksınız bu kaotik sebepleri. Ve bu kaotik sebepler o kadar da kötü görünmüyor. Hatta bazı yerler bizi tatmin edebiliyor. Gelin bunlarla ilgili sağlam bir eleştiri yapalım. Biliyorsunuz eleştiri iyi olabilir, kötü olabilir. Biz her ikisini de yaptığımız bir seriye başlayalım. Eğer ikinci videodaysanız bu noktadan itibaren diğer videoya geçebilirsiniz. Diğer seriyi de izlemeyi lütfen unutmayın. Sadece biriyle kalmayalım. Hadi gelin başlayalım. Legends of Korra neden iyi? Şimdi bu videonun başlangıcını şu şekilde yapmak istiyorum. Avatar fanları ve seriyi izlemiş, Legends of Korra'yı izlemiş insanların yaptığı bazı haksız yorumlar tespit ettim. Ve bu haksız yorumların neden haksız olduğunu anlatarak başlamak istiyorum. Bazen biz fanlar olarak çok toksikleşebiliyoruz. Değişimi çok kabul edemiyoruz. Neden değiştirdiniz? Neden bu oldu? En büyük değişim Aang değişimiydi. Çünkü Aang'in gitmesini, Aang'in ölmesini hazmedemedik. Buna ben de dahil olmak üzere. Çünkü Aang'le ilgili yeterince şey görmemiştik biz. Bize o seri yeterli gelmemişti ve ne yazık ki çizgi romanları kimse okumuyor. Hani ve çizgi romanları da okumayınca insanlar yeterince Aang göremediler. Ve hop başka bir avatara geçince insanlar bir garip oldular. Ama avatarların değişeceği zaten bu evrenin lore'unda olan bir şey ve ömrünü tamamlayınca başka bir avatara geçiyor. Bu geçtiği avatar Aang gibi olmak zorunda değil. Evet, reenkarne oluyor. Ama reenkarnasyon dediğimiz şey burada öyle direkt bütün kişiliğiyle geçmiyor. Korra farklı bir kişi. Korra Aang değil. Şunu bastırarak söylemek istiyorum ki Aang dünyanın avatara ihtiyacı olduğu bir dönemde avatar olmak istemeyen biriydi. Korra ise dünyanın avatara ihtiyacı olmadığı vakitte avatar olmaya çalışan biri.
I'm the Avatar. You gotta deal with it.
Ve iki farklı kişilik bu şekilde ortaya çıkıyor. Korra kendine ait bir kişiliği var. Beğenin ya da beğenmeyin. Ki insanların beğenmeme sebeplerinden bir tanesi de Korra'nın kadın olması. Avatar fanlar arasında çok fazla cinsiyetçilik yoktur ama genel izleyici bakımından insanlar kadın bir avatar görmek istemediler. Çünkü kadın bir kahraman onlara çok çekici gelmiyor. Ne yazık ki gerçek. Toplumun gerçeği. Ben çok sevmesem de bu gerçeği, toplumun gerçeği ki şirketler bile böyle düşünüyor bazen bazı durumlarda. Korra'nın kadın olmasını ki ve erkeksi bir kadın olmasını kimse kabul edemedi. Bence çok tatlı bir seçim olabilir. Örnekleri de olan bir şey. Kyoshi farklıyken Yangchen daha kadınsı ya da daha farklı avatarlar daha farklı olabiliyor. Her avatarın zaten kişiliği farklı. Siz Korra'dan nefret etmeye başladıysanız Sezeto'yu duyduğunuzda herhalde öfke kusacaksınız demektir. Avatar Sezeto. Neyse, ben <laughs> onun başka bir videonun konusu. Diğer bir kısım teknolojik gelişmeler. Üzgünüm ama insanlar teknolojik gelişmeyi de kabul edememiş. Onu da görüyorum ama teknoloji gelişmek zorundaydı. Teknolojinin gelişmesinin ayrıntılarını yine konuşuruz. Çünkü inanılmaz olaylar var. Yani şurada Sokka'nın forklift'e bindiği yerler de var. Ama Avatar evreninde teknoloji gelişmek zorundaydı. Çünkü zaten ateş ulusu nasıl üstünlük sağladı? Ateş gücüyle mi? Topraktan geçemiyor ateş. Ne oldu? Teknolojiyle. Ki biz Avatar'ın normal serisinde de teknoloji ulusunun araçlarını gördük. Tam bir delme aletinin Ba Sing Se'yi deldiğini de gördük. Bu teknolojiyi kullanarak zaten üstünlük sağlayan bir ırkın sonrasında, savaş sonrasında bir teknolojik atılım gerçekleşmemesinin imkanı yok. Tarihimize baktığımızda, bir dünyanın tarihine baktığımızda da savaş teknolojileri bir anda iletişim teknolojilerine ve şu anki teknolojik durumumuza, videolara kadar dönüşmüş durumda. Bu evrende de teknoloji bu şekilde dönüşmek zorundaydı ve bence bazı dönüşümler evrene uygun olarak tasarlanmış. Tabii ki istisnalar var, çok garip karşıladıklarım var ama teknolojik gelişme bu seri için olmazsa olmazdı. Bunu da gerçekleştirmişler. Sizin de haksız bulduğunuz bazı eleştiriler vardır. Yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Araya şöyle bir dipnot da sıkıştırmak istiyorum. Korra'nın her bölümünün IMDb sonuçlarının olduğu bir grafik var. Bu grafiğe baktığımızda serinin bölümlerine o kadar kötü bir yorum yok. 1-2 bölüm evet 7'nin altında ama genel olarak 8'in üstünde notlandırma almış. Demek ki insanlar o kadar da izlerken kötü hissetmemiş, kötü bir şey var hissetmemiş açıkçası. Şimdi Legends of Korra'da neler iyi? Şimdi öncelikle kaliteli bir animasyon. Stüdyo Mir tarafından, Koreli animasyon stüdyosu. İnanılmaz mekanlar, pastel renkler, Canlı renkler, inanılmaz detaylı animasyonlar, 1080 açabildiğimiz çok güzel görseller. Bize bunları sundu Legends of Korra. Çünkü eski animasyonu evet tekrar tekrar izleyebiliyoruz, tekrar tekrar yad edebiliyoruz ama yeni bir şey görmek gerçekten bizi tatmin eden bir durum. Böyle görsellerin daha güzel görünmesi, görsel açıdan gerçekten şahane şeyler yaratabiliyor. Diğer bir kısım, biz Avatar evreni anlatıyoruz. Bu kanalda da bir dolu içerik çıkartıyorum Avatar evreni ile ilgili. Ve Legends of Korra bu içerikleri çıkarmama bana en çok yardımcı olan seri. Çünkü Legends of Korra geldiğinde evrene inanılmaz katkılar yarattı. Yani evrenin tarihini, ilk avatarı gösterdi. Teori oluşturabiliyoruz. Bildiğimiz karakterlere neler oldu. Her ne kadar bazılarına hala ulaşamazsak da Katara'ya ne oldu, Aang'e ne oldu, Zuko nasıl bir hale döndü, Toph ne türlü bir yaşam sürdü. Güzel bilgiler verdiler açıkçası. Şu hissiyat vardı. Bu olaylar yaşandığında, Legends of Korra yaşandığında biz evrene şahitlik ettik. Biz evrene tanıklık ettik. Biz Avatar Aang döneminde yaşanan savaşı gördük.
When I was a boy, my father, Avatar Aang, told me the story of how he and his friends heroically ended the 100-Year War.
Biz orada o tarihin bir parçasıydık artık Legends of Korra'da. Yani bu hissiyat aslında çok güzel gerçekten. Hani bir evrenin devam etmesinde, bir evrenin yeni içeriklerinin çıkmasında, eskiyi anlattıklarında ya da geleceği anlattıklarında, geçmişi anlattıklarında biz bu anı yaşadık hissiyat. Bu bence muazzam bir hissiyat ve gerçekten bu hissiyatı yaşamak konusunda Legends of Korra'nın çok büyük katkısı oldu diyebilirim. Şimdi önemli bir konu, biz daha yetişkin bir dizi izledik. Ne demek daha yetişkin bir dizi? Çünkü biz Avatar Aang'i gördüğümüzde çocuktuk. Yani çoğumuz çocuktuk. Sonrasında belki bizi izleyen genç yaştakiler de vardır. Ama gençlik dönemimizi anlatan daha yetişkin bir dizi olarak karşımıza çıktı. Her ne kadar çok göstermeseler de ölümler daha gerçekçiliği, politikayı az çok biliyoruz. Mental problemleri var avatarımızın. Bu da zaten yetişkin problemlerinden kaynaklanan mental durumumuz var. İlişkiler yetişkin içerikli, aşk üçgenleri falan filan. Tabii şunu da eklemek gerekiyor. Avatar Aang de o kadar masum bir seri değil zaten. Çocukluğumuzda bize neler izletmişler diye düşündüğümde bunu ayrı bir videoda konuşacağım zaten. Avatar hiçbir zaman çocuk çizgi filmi olmadı, olmayacak da. Ama bize artık bu yetişkinliği bize gösterdiler Legends of Korra'yla. Biz hem politikayla uğraştığımız, hem süper kahraman olmaya çalıştığımız, ondan sonrasında bir şey yapmak istiyoruz. Yani bir şey gerçekleştirmek istiyoruz. Gerçek hayatta engellerimiz var. Ve bize bu engellerin de herkesin karşısına çıkabileceğini de gösterdi.
Daha yetişkin bir diziden şeyimiz o. Çünkü insanların sorumlulukları var, insanların sorunları var. Bazen maddi sorunlarımız var, bazen çevresel etkenlerimiz var. Ve Legends of Korra bu gerçekliği de bize sunan bir seri olarak karşımıza çıktı. Dedim ya, yetişkinliğin verdiği bir gerçekçilik var. Avatar Aang'e baktığımızda normalde çok karşılaştırma yapmayacağım ama bu konuda birazcık daha garip hissettiğim için yapmam gerekti. Avatar Aang'e baktığımızda 12 yaşında bir avatar. Evet, çok kudretli bir özelliğe sahip evren açısından. Ama hiç kimse, arkadaşları dahil olmak üzere Aang'e o kadar karşı çıkmıyorlar. Aang'in bir şey yapmasını o kadar çok engellemiyorlar. Çevreden ona çok büyük engeller gelmiyor. Acil durum var, Avatar ne derse o oluyor. Bu birazcık daha çok gerçekçi değil açıkçası. Sonuçta karşındaki 12 yaşındaki bir çocuk. Şimdi Korra'ya baktığımızda ise Korra da bir genç, 18-21 yaşlarında. İster istemez dizideki yaşlılar biz daha tecrübeliyiz diyerek Korra'ya karşı çıkabiliyorlar ve Korra'nın önüne çok büyük engeller koyabiliyorlar. Buna bağlı olarak biz kendimizi Korra'ya çok güzel bağlayabiliyoruz. Yani Korra gibi hissedebiliyoruz. Bizim de hayatımızda yapmak istediğimiz çok şey var ama hayatın gerçekleri var ki malumuz. Yapmak istediğimiz her şeyi yapamıyoruz. Bazen maddiyat, bazen toplum baskısı, bazen ailemizin istemedikleri, bazen arkadaşlarımızla uyum sağlamak istediğimiz. Bunların her birini yaşıyor. O yüzden biz Korra'yla kendimizi daha güzel bağdaştırabiliyoruz. Aang'le o kadar bağdaştıramıyorduk. Çünkü Aang bir süper kahramandı. Neredeyse her dediği oluyordu Aang'in. O yüzden Korra'nın bu verdiği gerçekçilik de çok değerli bir. Şimdi son olarak da şundan bahsedebiliriz. Çok fazla çeşitli karakterimiz var. Yani Aang'e baktığımızda evet, bir avatar takımımız var ve bütün olaylar bu avatar takımının yaptıkları şeyinden yürüyor. Ve çok fazla da birbirlerinden ayrılmıyorlar. Genelde beraber geziyorlar, beraber maceralar atıyorlar. Ama Korra'da daha fazla bir çeşitlilik var. Çeşitlilikten kastım hem seriden gelen kişilerin çocukları var, torunları var. Bu karakterler var, yeni insanlarla tanışıyoruz. Yeni insanların bize çok fazla etkisi olabiliyor. Takım her zaman bir arada durmak zorunda değil. Çok kollara ayrılabiliyorlar. Her biri için farklı farklı düşünceler, farklı farklı hissiyatlar kazanabildiğimiz bir seri haline geliyor. Hızlı gelişen bir dünyada bu çeşitlilik çok anormal değil. Aynı anda farklı işlere uğraşırken daha şey hissediyoruz. Bulmaca çözer gibi. Burada o vardı, acaba nasıl etkileyecek gibi. İzlerken kendimize soru sorabileceğimiz, böyle ekrana tutabilecek birçok olay yaşanıyor. Çeşitli düşmanlarımız var ve çeşitli düşmanlarımızın çeşitli motivasyonları var. Bazen dediklerini mantıklı bulurken bazı dediklerini mantıklı bulmuyoruz. Bazı dedikleri bizim dünyamızdaki bazı motivasyonlara çok benziyor.
Bazılarının ise gerçekten de nefretlik dediğimiz bir nefret de bir duygudur ve bu duygunun da izlerken yaşanması gerekiyor. Legends of Korra serisini severek izlesem de sorunları olduğunu kabul ettiğim bir seri. Bu yüzden size iyi ve kötü taraflarını göstermek istedim. Hangi videodan başladığınızı bilmiyorum ama iyiden başladıysanız kötüyü, kötüden başladıysanız da iyiyi izlemeyi unutmayın. Avatar The Last Airbender ve Legends of Korra serileri arasındaki bağlantıyı da kurmaya çalışıyorum. Ve size bununla ilgili videolar üretiyorum. Videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri de açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.